Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yönelik yaptırım kararını utancın ve uyuşmuş aklın tezahürü olarak nitelendirdi. M H P lideri Devlet Bahçeli, kimseye boyun eğmeyiz dedi.
S dört yüzü niye aldınız diye parmak sallayanların geçmişte talep edilen silahları ve füze savunma sistemlerini satmamak için hangi sanal gerekçelere müracaat ettikleri hepimizin ve herkesin malumudur. Türk milletine parmak sallanmaz, sallayan bunun sonuçlarından kurtulamaz.
Bahçeli, Amerika Birleşik Devletleri izin makamı değil dedi. Yaptırım kararını reddedip kınadıklarını söyledi.
Hiçbir ambargo, hiçbir yaptırım, hiçbir baskı ve tehdit bizi yolumuzdan döndüremez. Bir çalışıyorsak on çalışacağız. Bir yapıyorsak yüz yapmayı deneyeceğiz. Hiç kimseye eyvallah demeyeceğiz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptırım kararına karşı mecliste dört partinin ortak bildiri yayımladığını hatırlattı. Bildiriye imza atmayan H D P'yi eleştirdi. Kapatılsın önerisini bir kez daha dile getirdi.
H D P milletin vergilerinden oluşan hazine yardımlarının üzerine yatarak millete ihanet etmektedir. Açılmamak üzere kapatılmalıdır. Gerekirse anayasada düzenleme yapalım. Gerekirse siyasi partiler kanunu ve Türk Ceza Kanunu'nda reform yapalım. Bu kanayan yarayı durduralım.